Herkese merhabalar. Bugün tavada baklava tarifi vereceğim. Ee, yaz baklavası, sütlü ve soğuk baklava tarifi vereceğim. Ta, e, tencereme iki su bardağı şekeri ekledim. Üzerine bir su bardağı su koydum. Daha sonra süt ekleyeceğim için suyu az koydum ve iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Ocakta da arada bir karıştırıyorum şekeri çözülene kadar. Kısık ateşte beş dakika kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynatıyoruz. Daha sonra şerbetimizi ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. beş dakika bittikten sonra şerbetimi aldım ve üzerine tereyağını aldım. Tereyağını da e, eridikten sonra onu da kısık ateşte eritiyoruz. Eridikten sonra üzerindeki şu kefleri hemen alıyorum. Mutlaka kefleri alıyoruz üzerinde. Dibe çöken e, tortular kalabilir. E, onlar zaten dibe çöküyor ve kullanımı kolay oluyor. E, şimdi yağımızı da soğumaya bıraktık. Şerbeti de soğumaya bıraktık. Hazır baklavalık yufka kullanacağım. Şöyle hazır baklavalarım, e, baklavalık yufkadan hemen otuz adetini ayırıyorum. Gerisini kaldırıyorum. Başka bir tarifte kullanmak üzere. Kalan yufkalarımızı mutlaka e, poşete kaldırıyoruz ki kuruma olmaması için e, ağzını iyice kapatıyoruz. Kendi poşetinde sarıyorum. Daha sonra başka bir e, buzdolabı poşetine koyuyorum. Buzdolabında saklıyorum. Dondurucuda değil. Daha sonra tekrar kullanacağım. Şimdi bu a, ayırdım otuz adet yufkadan dört adetini tekrar ayırıyorum. Bunu tavanın en altına koyacağım. Ve hemen geri kalanını seriyorum. Üzerine tavamı koyuyorum. Tavanın boyutunda kesiyorum. Şöyle tavanın iç kısmı boyutunda keseceğim. Kenarda çıkan kısımları, büyük kısımlarını da kaldırdım. Poşete koyup kaldırdım. Küçük kısımlarını da ara katlarında kullanacağım. Şimdi yufkalarımı aldım bir bezin üzerine ve tavamı aldım. Tavam büyük tava, otuz dört santimlik bir tava. Dilediğiniz büyüklükte, küçüklükte kullanabilirsiniz. Daha az misafiriniz varsa veya kendiniz için daha küçük bir tavada da hemen beş dakikada yapabilirsiniz. Şimdi tavamın altını yağladım. Tereyağıyla yağladım. Ee, ayırdım dört adet yufkayı çapraz serdim tavanın altına ve tekrar yağlıyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi tortusu alta kaldı. Tort, fırça yardımıyla üstteki yağları baklavaların içine e, sürüyorum. Yufkaların üzerine sürüyorum. Ara ara ikişer ikişer yufka seriyorum ve yağ sürüyorum.
Normal baklavayı nasıl yapıyorsanız aynı şekilde yapıyoruz. Üzerine e, kestiğimiz o kısımlarını da koyuyorum. Bütün bu arada kenarından çıkan bu kısımları e, alt kata döşüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu düş, alta koydum. Üzerine yine yufka koyacağım. Tekrar diğerlerini sereceğim. Ve e, tekrar yağ sürüp daha sonra cevizleri koyacağım. Fırçayla yağınızı sürerseniz çok daha kolay oluyor. Daha eşit dağılım sağlayabilirsiniz. Yani tavada da baklava yapılır mı diye e, soran olacaktır muhakkak. Evet yapılır. Neden yapılmasın? Yeter ki deneyin arkadaşlar. Gerçekten güzel de oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Zaten soğuk baklava diğer baklavadan biraz daha lezzeti farklı oluyor. Bütün sütlü tatlılar gibi bu da tavada olabilir. Bunun gibi çok farklı tariflerim var. Onlara da bakıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi en e, orta kısmına da cevizlerimi koyuyorum. İsterseniz fıstık da gezdirebilirsiniz. Bunun içine kaymak da yakışır arkadaşlar. Kaymak seviyorsanız kaymak da ekleyebilirsiniz. Kaymak eklerseniz süt koymayın. Sütle çok e, kaymak da olunca çok fazla ağır olur, çok yumuşak olur. Cevizleri koyduktan sonra tekrar ikişer adet yufkalarımı seriyorum. Bütün yufkalarım bitene kadar hepsini arasına yağ sürdüm. İkişer koydum, yağ sürdüm. İkişer koydum, yağ sürdüm. Bitene kadar. Daha sonra kenarda kalan kısımlar biraz kuruyor arkadaşlar. Ee, orayı katlıyorum. Bu altta kalacağı için önemli değil şekli. Çünkü bunu çevireceğiz. Altı pişince çevireceğimiz için hiç önemli değil. Şimdi kalan yağı fırça yardımıyla tortusu içine girmeden e, yağımı bolca üzerine sürüyorum. Ve fırçayla her tarafına sürüyorum. El açması baklava yufkasıyla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hatta o daha da güzel olabilir. Onunla da denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi ocağıma al, açtım. Çok kısık ateşe getirdim. Tavamı üzerine koydum. Benim böyle delikli bir kapağım var. Delikli kapakla kapattım. Pişmeye bıraktım. Bu arada soğum, e, soğuyan şerbetin içine iki su bardağı sütü ekliyorum. Soğuk sütü ekliyorum ve karıştırıyorum.
Baklava, baklavamız pişene kadar bu kenarda bekleyecek. İyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum ve baklavayı kontrol ediyorum. Bakın kabarmış, sanki fırında pişmiş gibi. Bunu dilimleyemeyiz arkadaşlar. E, çünkü bu tavada pişeceği için, çevireceğimiz için dilimlemesi biraz zor olur. Bunu şerbetini döktükten sonra dilimleyeceğiz. Hemen diğer tarafına çevirdim. E, on beş dakika sürdü pişmesi. İki tane tavam var. E, bu biraz daha küçük tavam. Altına yağ sürdüm. Üstüne koydum ve çevirdim. Tekrar kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. E, tavada çevirmezseniz normal tabağa sıvı yağ sürüp çevirebilirsiniz arkadaşlar. Piş, her iki tarafı piştikten sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Her iki tarafı piştikten sonra görüntüde gördüğünüz gibi tavamın çizilmemesi için başka kaba aktardım ve üzerine bütün sütü döküyorum arkadaşlar. Hazırladığım bütün sütü, şerbeti döküyorum üzerine. İsterseniz bunu tavanın içinde de yapabilirsiniz. Ee, baklavayı ocaktan alınca sadece bir dakika geçtikten sonra sütünü döküyoruz. Tekrar delikli kapakla kapatıyorum. Bu delikli kapak yoksa bezle örtün. Normal kapak kapatmayın arkadaşlar. Çok fazla yumuşayacaktır. Ee, bu delikli olduğu için, hava aldığı için yumuşama çok fazla yapmıyor. Ee, bu bir de hazır yufka olduğu için hafif böyle yumuşaması, sadece kesmek için, böyle kesebilmek için biraz yumuşaması yeterli olacak. Ve dilimledim. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Dilimledikten sonra bir saat buzdolabında beklettim. Dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. En az iki üç saat beklerse çok daha güzel olacak. Ben hemen bir saatin sonunda bütün şerbetini çekti. Ee, üzerine de kakaosunu serptim. Daha sonra rendelenmiş çikolata serpiyorum. Normal sütlü çikolata kullanıyorum arkadaşlar. Rendeledim ve üzerine serpiyorum. Ve üzerine fıstıkla süslüyorum. Bu isteğe bağlı. Yoksa evde eklemeseniz de olur. Ama üstünde güzel duruyor. Bir de lezzet de veriyor. Hemen şöyle kıvamını da göstereceğim. Bunu kaldırın dolapta. bir iki gün dolapta kalabilir. Hiçbir şey olmaz.
Şöyle bakın, diğer baklavadan hiçbir farkı yok. Normal fırında yaptığımız e, sütlü baklavadan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz deneyin. Şöyle bakın, sulu sulu, çok da lezzetli, çok da güzel oldu. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Ben fırını kullanmak istemiyorum. Bu da e, farklı bir tarif olsun demek istiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek ve sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.